Ich möchte einen Kaffee, ich will einen Kaffee, ich hätte gerne einen Kaffee. İstemek üç şekilde mümkün arkadaşlar. Möchten daha iyi. Wollen biraz daha kaba olur. Bir yere gidip de kahve sipariş verdiğinizde ich will einen Kaffee, bu kaba. Bunu önermiyoruz kesinlikle. Hoş da gelmez kulağa. Fakat birine ich will dich sehen, seni görmek istiyorum. Bu gayet normaldir. Ich möchte einen Kaffee de okey sipariş verirken. Fakat en hoşu böyle bir yerde ich hätte gerne einen Kaffee ya da ich würde gerne einen Kaffee haben. İkisi de aynı. İkisini de alabilirsiniz. Ich möchte dich sehen, ich möchte ein Studium abschließen dediğimizde de bir üniversite bitirmek istiyorum, seni görmek istiyorum derken ne dediğinize bağlı. Yani ich will de diyebilirsiniz. Ich will ein Studium abschließen, bir üniversite bitirmek istiyorum derken kiminle konuştuğunuz önemli. Genelde yabancılarla konuşurken nezaketen möchte daha şık. Çok sık duyduğum bir hata var. Geçmişte olan bir şeyi anlatırken seni görmek istedim derken möchte yok. Yok geçmişte. Möchte sadece geniş zamanda vardır. Şimdiki zamanda. Geçmiş söz konusu olduğunda sadece wollte alabilirsiniz. Ich wollte dich sehen. Ich wollte etwas bestellen. Ich wollte ins Kino gehen. Wollte'nin başka anlamı da şu. Ecektim, acaktım. Tam da seni arayacaktım. Ich wollte dich gerade anrufen. Ich wollte dich gerade anschreiben. Sana yazacaktım gibi. Direkt burada da wollte'yi alabilirsiniz.